Let's go!
Merhaba dostlar, merhaba arkadaşlar. Kirpi ile yepyeni bir Roblox serüvenine hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte Among Us'ı Imposter arkadaşlar Roblox'ta oynuyoruz. Ve yeni haritalar var. Size her şeyi göstermeye çalışacağım. Ve bütün takipçilerim şu an yanımda. Imposter olursak bakalım o sahtekar 3 katilci impostor olursak arkadaşlar. Tabi taktikler deneyeceğim. Bu taktikleri size anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Allah! Katil benim arkadaşlar. Herkes çok sakin olsun. Diğer katil Ömer Faruk Sevene. Bizim karpuz da katil olduğuna göre arkadaşlar. Hadi bakalım hızlıca görev yapıyormuş gibi yapacağım. Çok seri görev yapmam lazım arkadaşlar. F tuşuna bastığımızda ölebiliyormuş. Güzel. Daha böyle arka tarafına dolaşmam lazım. Bir saniye. Şuradaki görevleri yapacağım. Çok seri görev yapmam lazım. Tıkla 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 tıkla. Güzel. Diğer katil burada. Tamam güzel. Bir kişi gitti. Ömer'le beraber onu aldık arkadaşlar şu anda. Şunu kapatayım pardon. Arkadaşlar oyunun heyecanıyla yazıları kapatmayı unutmuşum. Şimdi bir kişiyi öldürdük. Hemen sağ tarafa gideceğim. Görev yapacağım. Görev yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi şurada mı adamlar, ne tarafta olduğunu da bilmiyorum ki. Şu tarafa doğru gideyim. Arkadaşlar kalabalık yerlerden kaçın. Aga be nerede? Görev yapmaya gidiyorum. Görev yapalım görev. Hadi bakalım şurada göreve gideceğim. Aa bir kişi ölmüş. Aga be kim gitti yine? Vote verelim. Goygoy katil değil, bir süre birlikte dolaştık diyor. Tamam. Çok güzel. Arkadaşlar Ömer şu anda benim yanımda. O da katil çünkü. Aga var ya her şey karışık şu anda. Herkes birbirine girdi. Çok güzel. Tamam. Harika gidiyoruz arkadaşlar. Şu anda oyunu kazanabiliriz. Bakalım neler olacak. Katilin benim olduğumu çaktırmamam lazım. Şu anda bütün üçkağıtçılıkları yapacağım arkadaşlar. Vallahi yemin ederim var ya. <laughs> Ne kadar üçkağıtçılık varsa hepsini yapmaya çalışacağım. Hemen şuradaki görevimi yapacağım. Koşu koşu göreve gidiyorum yine. Çok seri görev yapmamız lazım. Aga arkamdan gelenler var. Şuradaki göreve yapacağım. Hızlı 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 şuradaki görev. Güzel. Hızlı. Şunu da almam lazım. Evet. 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 Ölmen gerekiyor. Ölmen gerekiyor. Ölmen gerekiyor. Ölmen gerekiyor. Abi 9 saniyem var. Bunu öldürmemiz lazım. 5, 4. O çünkü gördü olayların hepsini, her şeyi gördü arkadaşlar şu anda. Evet, o da gitti. Tamam, güzel. İki kişiyi birden aldık arkadaşlar. Şu anda iki kişiyi öldürdüm ve diğerlerinin yanına gitmem lazım. Oyunu kazanmamız gerekiyor arkadaşlar. Şu noktadan itibaren artık oyunu kazanmamız lazım. Ve oyunu kazanan biz oluruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar oyuna Diğer oyuna, yani Among Us'un orijinaline yeni bir güncelleme geldi, haberiniz olsun. Yani zombi güncellemesi geldi, zombi modu geldi. Buraya da girecek deniyor. Gelir gelmez zombi modun bilgilendirmesini de vereceğim size. Şimdi bunu açalım. 1, 2, 3 kişiyiz burada şu anda. Bakalım iki tane katil de yanımda değilse herhalde ölmeyiz diye düşünüyorum. Aga bir saniye. Şu anda çok tehlikeli hale almaya başladı burası. İki kişi var. Ben şu iki kişinin arasından kaçayım arkadaşlar. Bir dakika durun. Bir. Abi çok tehlikeli hareketler yapıyorlar. Kimse görevini yapamıyor şu anda. Bir saniye. Beni öldüremezsin kardeşim. 1, 2, 3 kişi şu anda burada. 3 kişinin içerisindeyiz. Acaba kim arkadaşlar? Çok merak ediyorum şu anda var ya. Allah! Lina, Lina, Lina. Arkadaşlar ortalık karışacak şimdi. Oksijen alanı nerede? Ha şuradaymış. Arkadaşlar büyük ihtimalle %99 yeşil katil olabilir. Yeşili bir köşeye yazdım arkadaşlar. Ama bakalım neler olacak. Şöyle gideceğim. Aga şuradan bir tanesi buraya gidecek. Burası da buraya. Evet. Evet, çok seri bir şekilde buna basıyorum şu anda. Ama aramızdan bir kişi ölebilir arkadaşlar şu anda. Hadi bakalım görecek ne olacağız. Hadi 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 hadi. Oksijenleri hemen çalıştırmamız lazım. Güzel. Şu anda herkes buradan çıksın. Arkadaşlar yeşil ortalıklarda yok. Bakıyor, görüyor musunuz? Katili bir dakika durun. Katili şu anda bulamıyorum. Ama bir dakika. Ama şu yeşilde çok tehlikeli hareketler var. Bakın şu yeşilde. Arkadaşlar kimse görev yapmıyor şu anda. O yeşiller görev yapmadığından dolayı bakayım. Ha, şuraya x'ler. Koy abi x'lere. Sıfırlar buraya. Güzel. Bu görevi de yaptık arkadaşlar. Şuradaki görevi yapılmış zaten. Güzel, fena gitmiyoruz, fena gitmiyoruz. Şurası da açılsa çok güzel olacak arkadaşlar. Da hadi bakalım hayırlısı. Şimdi şuradan geçiş yapalım. Acaba ya katil, yemin ediyorum var ya çok tehlikeli arkadaşlar şu anda katil. Kim olduğunu yemin ediyorum şu an bilemiyorum. Aha katil abi, yeşil katil abi. Arkadaşlar yeşil çok tehlikeli işler yapıyor. Hayırlısı. Yeşil katil, bir tane katil yeşil abi. Yeşil olabilir. Yeşil zannediyorum yeşil. Yani yeşil olma ihtimali çok güçlü. Sarı yanımda çok geziyor. Sarı olma ihtimali de var. Şimdi bir kişi öldü. Bir dakika. Bir dakika. Ben yeşile vereceğim oyumu abi. Çünkü yeşil çok yeşil olabilir mi? Ve mavi impostor değil. Arkadaşlar ya sarı ya mavi ya yeşil. Şu anda geçeceğiz, bakalım ne olacak. Herkes gelsin. Sarı olma ihtimali çok yüksek. Yeşil olma ihtimali daha da yüksek arkadaşlar. O yüzden kalabalık yerlerde gezeceğiz. Kalabalık yerlerde gezmezsek olmaz arkadaşlar. Yiğidos. Şöyle Cahit de Yiğit şu an yanımda geziyor. Güzel. Cahit, Yiğit, ben şu anda <laughs> üçümüz geziyoruz arkadaşlar. Çünkü üçümüzün de olma ihtimali çok güçlü. Gelin abi buraya.
Arkadaşlar hangisini söyleyin. Aga ve adam. Şu anda herkes korkuyor. Bir dakika. Bunlardan bir tanesi de katil. Şu kalabalığa gidelim yine. Kalabalığa gidelim. Bir dakika dur. Orada bir kişi öldü mü? Oradan bir kişi çıkacak mı? Ha, çıktı. Arkadaşlar sarı da mı değil yoksa? Yeşil olma ihtimali de çok güçlü. Bir dakika, bir kişi yakalandı. Haydi. Arkadaşlar ya sarı ya yeşil ya. Abi Burak değil. Aga Burak da değil. Bir dakika durun. <laughs> Ortalık çok karıştı. Aga oyunda kim katil oldu? Abi katil çok profesyonel ilerliyor şu anda. Bir saniye. Karar veremedim. Gerçekten karar veremedim. 3 kişi var şu anda burada. Bunlardan iki tanesi arkadaşlar katil. Ya Çeto. Bir dakika durun. Ben gideceğim buraya arkadaşlar. Üçümüzden bir tanesi, bu 3 kişiden bir tanesi katil. Cahit Dost'la ben gidiyoruz şu anda. Kapılar kilitlendi. Kapılar kilitlendi. Cahit Dost'la beraber koşuyoruz. Arkadaşlar şu an Cahit Dost olma ihtimalini az diye görüyorum ama tabi belli değil. Cahit Dost olma ihtimali de var. Aga kim acaba? Bir dakika durun. Şimdi anlayacağız. Cahit Dost beni öldürürse Cahit Dost arkadaşlar. Değilse sarı olma ihtimali var mı ona da bakacağız. Tamam güzel. Sarı değil. Sarı değil. Sarı olmadığını söyleyebilirim. Kapıların hepsi kilitlendi yine. Bir dakika, sarı değil. Sarı açtı kapıyı. Biraz önce sarı başındaydı. Abi kim acaba katil? Şu an kafam çok karıştı. Bir saniye. Aga şurada bir kişi daha dolaşıyor. Yiğit mi acaba ya? Yiğit olabilme ihtimali var mı arkadaşlar sizce? Abi yeşil banko. Ben yeşil banko diyorum. Yeşil banko diyorum, yeşil. Bakın gelin arkadaşlar. Arkadaşlar yine sabotaj verildi. Aga ortalık karıştı. Koşun abi. Koş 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 koş. Sabotaj verildi yine. Sağ taraftan gideceğim. Sağ taraftan gideceğim. Aga bir dakika. Olaylar birbirine yiyor. Abi bu ne ya? Vallahi çıldıracağım. Şuradan gideceğiz. Sarı olma ihtimali var mı arkadaşlar? Yorumlara yazın ya. Yorumlara yazın. Impostor olduğunuzda hangi taktikleri uyguluyorsunuz abi? Devam. Bas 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 bas. Çok hızlı olmamız lazım. Güzel. Şu anda arkadaşlar sabotajı engelledik ama her şey olabilir. Her şey olabilir. Sağda mı solda mı? Aga be, çıldıracağım, bir dakika dur. Abi sarı değil yeşil bu ya. Ya yeşil ya Yiğit. Impostor yeşil. Hadi bakalım göreceğiz. O da değil. Ay, inanılmaz. <laughs> Aga be. Abi gerçekten gerçekten vallahi yemin ederim oyun acayip zor oldu. Ve ben oyun oynarken inanılmaz eğlendim arkadaşlar. Çok aga be, çıldırdım ya. Oyun böyle bir oyun olabilir mi? Gerçekten çıldıracağım, çıldıracağım. Ben oyun oynarken inanılmaz eğlendim. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. İlerleyen bölümlerde Roblox serisinde, Roblox Among Us serisinin devamlı gelmesi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kirpiyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.